Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Bildiğiniz üzere bugün akşam saatlerinde Türkiye saatiyle 21'de FED faiz kararı açıklanacak. FED faiz kararı için beklentilerimiz neler ve gerçekleşecek bu arttırımlarda piyasalarda ne gibi hareketlenmeler olur? Bunlardan bahsedeceğiz. Bunun dışında kripto para piyasasında bugünün öne çıkan haberlerini de sizlere aktarmış olacağız. Dilerseniz şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere bugün akşam saatlerinde FED faiz kararı açıklanacak. Kripto para piyasası için gerçekten çok önemli bir açıklama olacak. Bu bekleyiş sürerken Rusya'da kısmi bir seferberlik ilan etti. Bunu biliyorsunuz ve bu da ek bir endişeye yol açtı. Rusya'nın bu kısmi seferberlik ilan etmesinin ardından piyasalardaki aşağı yönlü hareket de devam ediyor. Bu gelişmenin ardından da kripto para piyasaları üzerinde FED faiz kararı ile birlikte ek bir endişe kaynağı ortaya çıkabilir. Peki bugün bizim beklentimiz ne? Bundan bahsedelim. Ağırlıklı olarak 75 baz puanlık bir artırım bekleniyor ve %17'lik bir kesimde 100 baz puanlık bir artırım bekliyor. Ancak bu dediğim gibi daha düşük bir ihtimal. 100 baz puanlık bir artırımın gerçekleşmesi halinde ise piyasalar bundan gerçekten sert bir şekilde etkilenir ve sert düşüşlere sebep olabilir. Eğer 75 baz puanlık artırım beklenirse, ki bu ağırlıklı beklenti, ilk tepkiler olumlu olabilir. Ancak çok büyük hareketlenmelerin olmasını beklemiyoruz açıkçası. Ekim ayında daha fazla yükselişin olabileceğini ben düşünüyorum. Bunun dışında FED kararının açıklanmasından yarım saat sonra da FED Başkanı Powell bir basın toplantısı düzenleyecek ve orada gelen soruları yanıtlayacak. Piyasayı oldukça etkileyeceğini düşünüyorum. Biz de FED kararı açıklanır açıklanmaz bütün sosyal medya hesaplarımızdan bu kararı duyuracağız. Güncel haberleri aktif bir şekilde takip etmek istiyorsanız da Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Ayrıca Twitter hesabımızda ve Instagram hesabımızda da güncel içerikleri paylaşmaya devam ediyoruz. O mecralarda da bizi takip etmeyi unutmayın. Gelelim bir diğer haberimize. Terra Classic'in çok beklenen LUNC yakım aktivitesi devreye alınıyor. Bu gelişimle birlikte de LUNC arzının zamanla azalması bekleniyor. Ağda devreye alınacak yakım mekanizmasıyla bundan sonraki LUNC işlemlerinden alınan ücretlerde %1,2 oranında kesilecek ve otomatik olarak Terra Classic yakım cüzdanınıza gönderilecek. Bu LUNC yakımının ise LUNC arzının 10 milyar token'a düşene kadar devam etmesi hedefleniyor. Şu andaki LUNC arzı 6.9 trilyon seviyesinde, yani dolaşımdaki tokenların %99,82'sinin yakılması gibi bir hedef söz konusu, ancak biraz zor bir hedef olduğunu söyleyebiliriz. Bu hedefin 10 yılı aşan bir sürede gerçekleşmesi bekleniyor ve bu hedef gerçekleşirse de token'ın fiyatının 4 dolar seviyesinde olacağı tahmin ediliyor. Ve bir diğer önemli haberimiz ise Binance ve FTX borsaları kripto şirketi Voyager'ı almak için rekabete girdi. Bildiğiniz üzere Voyager iflas sürecinde olan bir kripto kredi şirketi.
FTX ile Binance borsaları da Voyager'ı satın almak için rekabet halinde. Voyager'ın açık arttırması geçen hafta başladı ancak henüz hiçbir teklifi kabul etmediler. Binance'de satın alım için yaklaşık olarak 50 milyon dolarlık bir teklifte bulundu. Ancak FTX'in teklifinin bundan daha yüksek olduğu söyleniyor. Bazı kesimlerse Binance'in Voyager satın alma girişiminin ABD hükümetinin engeline takılabileceği şeklinde yorumladılar. Bunun sebebi ise ABD'de yabancı şirketlerin ülkede faaliyet gösteren şirketleri satın alma talebi ABD Yabancı Yatırım Komitesi tarafından değerlendiriliyor ve güvenlik riski içerip içermediği değerlendiriliyor. Konu hakkında bilgisi olan bazı kişilerse Binance'in satın alma konusunda sorunlar yaşayabileceğini dile getirdi. Voyager'ın açık arttırmasının sonucuysa 29 Eylül'de açıklanacak. Günün öne çıkan haberleri genel olarak bu şekildeydi. Şimdi sizlere 3 farklı güncel etkinlikten bahsedeceğim. Bunlardan ilki Gate.io ile birlikte düzenlediğimiz airdrop etkinliği. Kanalımızda videosu bulunuyor. Bu etkinliğe katılarak 200 dolarlık ödül havuzundan payınızı alabilirsiniz. Bunun dışında Binance bugün Öğren Kazan etkinliğini duyurdu. Etkinlik bugün saat 19'da başlayacak arkadaşlar. Etkinliğin cevaplarını her zaman olduğu gibi Telegram kanalımızdan paylaşmış olacağız. Telegram kanalımıza katılarak Binance Öğren Kazan etkinliğinin cevaplarına da kolaylıkla ulaşabilirsiniz ve yatırımsız bir şekilde para kazanabilirsiniz. Etkinliğin linkini açıklamalar kısmına bırakmış olurum. Dileyen arkadaşlar etkinliği inceleyerek katılabilirler. Eski veya yeni tüm kullanıcılar katılabiliyorlar. Gereken tek şart KYC onaylı bir hesabınızın olması. Eğer hesabınızda yoksa açıklamalar kısmındaki referans linkinden kolaylıkla Binance borsasına üye olabilirsiniz. Bir diğer etkinliğimiz ise MXC'nin düzenlemiş olduğu bir airdrop. Bu airdrop'a da katılarak çekilebilir 5 MX ve 10 USDT değerinde bir vadeli işlem bonusu kazanabilirsiniz. Bu etkinliğin linkini de yine açıklamalar kısmına bırakmış olacağım. MXC borsasında üyeliği olmayan arkadaşlar da bu etkinliğe dediğim gibi katılabilirler. MXC borsasının komisyon indirimli referans linki de yine aynı şekilde açıklamalar kısmında yer alacak. Benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Kanalımızda kripto paralarla ilgili güncel her türlü içeriğe yer vermeye çalışıyoruz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak bütün içeriklerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.